Hoşgeldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Zeugma Mozaik Müzesi'ni gezeceğiz. Çok merak ettiğim bir müze. Bakalım içeride nasıl şeyler yer alıyor. Buyurun hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, müze gezimizi bitirdik. Müzeye giriş ücreti olarak biz 60 lira ödedik, müze kart satın aldık. Tek seferliğe giriş öğrencilere müze kart 60 lira değil 30 lira. Tam olursa 60 lira. Biz birkaç tane daha yer gezeceğimiz için müze kart satın aldık. Fakat sadece bir bilet alıp girmek isterseniz de 30 lira bir ücreti var. İlk girişte mozaik müzeleri karşılıyor. Genel olarak mozaik müzelerinden oluşuyor. 2. ve 3. yüzyıldan, yani şu anda 2021'deyiz. Ta bundan 1900 neredeyse yıl öncesine kadar yapılan Roma dönemlerinden de var ürünler, yani mozaik müzeleri var. Mozaik dediğimiz şeyler ise mermerden veya pişmiş çamurların birleştirilip yapıştırılmasıyla oluşturulan bir yapı. Bazı heykeller tabii günümüze kadar aşınmaya uğramış. Bazı heykellerin bazı bölümleri yok. Bazı tabloların da bazı bölümleri yok. Fakat ne kadar alabilmişlerse buraya getirmişler. Güzel olmuş gerçekten de. İki katlı, üst katı da gezdikten sonra dışarı çıktığınızda bir kafe karşılıyor sizi. Oradan hediyelik eşya alabilirsiniz. Ben ajanda aldım. Fiyatlara da bir bakın, aşırı derecede pahalı değil. Siz de göz gezdirebilirsiniz. Zeugma Müzemiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.